üç, beş, yedi.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla birlikte Valorant videosu çekiyoruz. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.
<coughs>
Karşılaşma bulundu.
Aslında bu kameraya vlog, vlog çekeceğim ya. Hayır.
Burada iyi ne oynanır? Bakayım ben be. Hmm, Reyne'yi aldılar.
Abi instalok geldi.
Aa, ne yapsam ne yapsam Jet Insok.
Hadi.
Yunus sen de hmm, ne al? Evet evet.
Hadi cistak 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 cistak. Abla ben o...
Ay kafana tüküreyim.
Ya bir şey olmaz. Videomu sanki biri izliyor.
Tamam ya. Tamam tamam. Başla.
Hem ben senin ismini önceki videoda söyledim düdük.
Dik deme. Video çekiyoruz burada. Terbiyesiz.
Benim o dediğim kulaklık çok güzel. Aha örneğini atayım. Atmayı unuttum. <coughs>
Ya bazıları sanırsam Mars'tan bağlanıyor.
Attım WhatsApp'tan, çok güzel bence.
Buna çok benziyor ama arkası Power Smart.
İyi.
Niye başlamadı?
Birisi uzay ne dünya dünya demişim. Mars'tan bağlanıyor.
Yansımam burada.
Ha başladı.
Rica ediyorum tatlım, öldürün şunu.
Ben de gelmedi.
Ben kaçar.
Geldi, ben de gelir.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Teçhizat lazım. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum. Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Neyse arkadaşlar.
Aa, attılar beni.
Bekle be bekle.
Sobe.
Hile değilim.
Zavallı.
A var.
Spike B'de. Spike B'de düştü.
Şunu alırsam güzel olur. Jet burada arka. Buraya giriyorlar.
Bir düşman kaldı.
yetmiş sekiz.
Geri çekiliyor sanırsam.
Kanka pusuyor ee, tam sağında.
Görürsünüz kanka, tek mermi yetmiş sekiz vurdum.
Ben köşede pusu ol- olabilir, yandaki yanda yanda. Aa, orada pusuyor olabilir.
Pusmuyor. Aa. Bu B'ye gitti ya.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bizim base'de. Arkadan A'ya girecek galiba. B'ye gitti.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar rahat olun.
Lan tek mermi lan.
Tek tabanca.
Aa.
Hadi, vakit daralıyor.
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Eğil.
Of sonunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Aa.
Geldin mi?
Nereye? Oğlum çok kötü, çok kötü oynuyorum ya.
Şu an, şu an oyuna katıldım yazdı mı?
Bıktım bunlardan.
Geldin.
Bak K P K değil.
Geldin geldin.
Hızlı hızlı.
Sesin geldiğine göre gelmişsindir.
Hızlı hızlı.
Oğlum nasıl hiç oynayamıyorum ya. Öf. Kaç gündür giremiyorum ya.
Yürüyün.
Dolduruyorum.
Hı hı.
Çok kötü bir video olacak bu.
Çekilin yolumdan.
Ya blokluyor ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ne beklersin bu takımdan?
Görüş kısıtlanıyor.
Ya.
Spike ortada düştü.
<laughs>
Oğlum ben niye giremiyorum?
Orada.
Şimdi gireceğim.
Sesleri salıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o ne ya?
Of, bunlar küfür edebilir şimdi.
Bu yarının son turu.
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar.
Ben kaçar.
Tüm paranızı harcayın işte. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
İnşallah kötü oynarım.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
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 Bakın şimdi.
Orada.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya o.
Sonunda baby'si.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Evet. Ben geldim, comeback atacağız şimdi.
Hı hı.
Ya dalga geçme benimle, döverim seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hı hı.
Oha, iki kişi mi öldürdün?
Kim?
Oğlum bir ve beş at tamam, maçı da al, götüm vereceğim.
<laughs> Ya Yunus ya. Bak ben dedim. Bunlar küfür edecek dedim. Videoda küfür çıkmasın ya.
Sesli sohbetlerini kapat kanka.
Kapattım, senin sesin geldi oradan. Adam küfür etti.
Ben de küfrettim. Ay etmedim. Sessiz aldım, ne alakası ettim.
Ya o ses videoda keserim ya.
Taraf değiştiriliyor. Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Abimiz şimdi comeback atacak.
Dolduruyorum.
Evet arkadaşlar.
Comeback atıp deva atarsan bin lira haftadan cash.
Veriyorum bu arada.
Ya defol git.
Cidden veriyorum.
Bu, bu turu alırsak bin lira veriyor mu bana?
Dolduruyorum.
Hayır, comeback atarsak veriyorum.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Artı bela dedin.
Tamam comeback.
Artı bela dedim bu arada.
Tamam. Alamıyorum bin lirayı.
Silah burada.
Aa, alamadım da.
Ben devaların hepsini Raze'le attım ultiyle.
Dolduruyorum.
Zafer vakti geldi. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Q Q yapıp ulti basıyorum.
Bu ısınma turuydu.
Abi gidiyorum. Ön.
Oo shit.
Geri bas. Dolduruyorum.
Kaç kaç kaç. Yunus sen çık oradan.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Çıkamazsın, çık.
Chris attım.
Arkanda adam var.
Shift değil mi?
A'da düşman görüldü.
Yük kalmadı ki.
Comeback mi atacağız? Ne oluyor?
Yok atamayız kanka. Zor o.
İyileştiriyorum.
İyileştiriyorum.
Ya Neon nereye gidiyor? Mid gelecek, mid gelecek.
Arka gelecek, arka. Bak ben dedim sana.
Of. Bizim Leon'un ayak sesi sandım.
Bir düşman kaldı.
Aldırış etmedim. Pusuyor orada.
Pussun.
Son otuz saniye.
Kafadan yer.
A'da düştü.
Ya ben vuruyordum ya.
Senden ötürü. Gizlice bakmak yok.
Bu daha iyi bence.
Onlara kim olduğumuzu gösterelim.
Lan. Tam kalkan.
Hızlı hızlı.
Ejder vandalı var. Hatta benim dükkanda ejder vandal var geçen hafta.
Teçhizat lazım.
İnşallah telif yemem bu şarkıdan.
Dolduruyorum.
Şarkı niye açıyorsun?
Şarkı değil. Hani şu, bu ne şerifiydi?
Hadi mola bitti.
Seri tetik şey var ya.
Ha.
Şerifi. Onda şarkı çalıyor.
Spike burada. Spike burada. Spike bende.
Aferin sana. Ultim hazır. Dolduruyorum.
Çok iyiyim.
Git başımdan. Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Ben kaçar.
Yük kalmadı ki. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Çok oynayamıyorum. Oynayamıyorum.
Bir düşman kaldı.
altmış vurdum ona. Tamam.
Önümdeki adamı vurmayacağım.
Comeback atabilir miyiz lan?
Comeback mi geliyor yoksa?
Bölgesine kadar yarışmaca.
Ama
Abla Phantom mı alayım yoksa Vandal mı?
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Al yerdekini.
Vandal aldım.
Vandal.
Uy, bir de sarı renk çıktı tekte.
Şunu al. Al bunu bana veriyorsun. Sağ ol.
Dolduruyorum.
Bak izle izle. İzle izle sadece bak. Gördün bir kişi.
Görüş kısıtlanıyor.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş
Bir kişi mi sıfır kişi?
Bak şurada iki. Ya. <laughs> Klon ne yapıyorsun sen orada? Helal.
Tek, tek mermi attım.
Bir düşman kaldı.
Kafalara dikkat.
Bir düşman.
Aldık gibi.
Sis atıyorum.
Video kaç dakika?
on dört dakika şu an.
O zaman benim de.
Hızlı hızlı.
Alamayız biz bunu.
Alırız. Q atsa
Kanka bu
Alın size.
ya alırsa neon sayesinde alır.
Ayakta kalan son oyuncu.
alamayız.
Tamam.
Ah, kızdım ama.
Alamayız bu arada. Lan çözüyor çözüyor koş.
Öldü, bitti bitti bitti.
Tek tabanca.
Ya kulak gerizekalı mısın aptal çocuk.
Savunucular kazandı.
Dum tek de dum tek.
Ya. Başlat.
Yarınki gezi için çok heyecanlıyım ya.
Ben heyecan değilim.
Oo! Ne yapacağız?
Başlat.
E, giremiyoruz.
Nasıl giremiyorum? Tam V S V S. Yunus öylesine V S atak gel.
Tamam, haritayı ben seçerim.
Seç. Ama sadece midden.
Ya Abdo öyle sarmıyor ya.
Ya.
Arkadaşlar bu benim en sevdiğim haritalardan birisi değildir o.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Bunu alıyoruz. Maç kazanıyoruz. Abdo
<laughs>
Çekilmezsen çarpılır.
öldü ya. Tek başına.
Ya, ne oldu?
Tek başınasın zaten, hadi.
Ne ona? Ee, ne?
Vay hay.
Vay vay.
Aklıma çok iyi fikir geldi. Aha. Bir de ben saldırandanım.
Savun. Aa, saldıran daha iyi şu an.
Evet.
Bomba kuracağım bu arada, haberin olsun.
Yok olmanın eşiğinde bir yer daha.
Yo, direkt öldürebilirim.
Eh, en azından tutarlıyız. Hızlı hızlı. Ultim hazır.
Kanka bomba kır kurmak zorundasın bu arada, haberin olsun.
Ya sallama, hayır.
<laughs> Hemen imk.
<laughs>
Hadi bakalım.
Ben direkt ulti niye açıyorsun?
Ah, kızdım ama. Şok ver. Saat. Hadi hadi hadi.
Nasıl ölmedin oğlum?
Hile değilim ya.
Ultim hazır. Taktiğimiz belli.
Bir dakika.
Önce biz onları vuracağız.
Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi raporluyorum atlayı.
Lan yapma, ben ben yerim.
<laughs> Bilmem ben. Hilesin.
Lan değilim ya. <laughs>
Hadi bakalım.
Lan hile olsa lan hile olsa videodan gö gözükür zaten.
Ben seçiyorum.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Ya karakter seçiyorum dedim, durmadın pislik.
Kendin kaşındın.
Ne sen kendin gittin benim üstüme saldırdın.
Ultim hazır.
Bari dibine kadar geldim, niye şey yapmayayım?
Tavsiyem mi? Vurulmayın. Şşt, çek hızlı hızlı.
Sıradaki gelsin.
Ya yoru kanka alma, olmuyor.
Hadi bakalım.
Yunus o yoruyu değiştir.
Yok sen direkt Neon'da ulti açmayacaktın.
Tamam ben Neon'u değiştiriyorum. Bu maç ama. Bekle değiştiriyorum, bekle be.
Hadi hadi hadi.
İki tane bekle.
Sıradaki gelsin.
Vurma bak. Yunus sen değiştir. Bek bekliyorum.
Şu an nasıl değiştireceğim?
Değiştir, ben saldırmıyorum ya sana.
Geri geldim.
Tamam.
Hızlı hızlı.
Bak Phoenix alma kanka.
Ben bir daha değiştiriyorum.
Ha Brimstone da alma bak.
Ya arkadaşlar ağlıyor mu şu an?
Ya bak ben alırım bir karakter olmuşsa görürsün Yunus. Ha, Reyna al, Reis al.
Ben kaçar.
Sıradaki gelsin.
Son otuz saniye.
Bu iş bende.
Şok ver.
Ultim hazır.
Aa. Kör açacak bir yere.
Zıplayalım. Geri gel.
Ben kazanıyorum şu an.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar belki farkında değil ama attım.
Ultim hazır. Bundan kim sıkılır ya?
Raze aldım.
Şahsen patlıyorum.
Bu ne demek oluyor?
Hiçbir şey demek olmuyor dostum.
<laughs> Yine çuvallayacaklar. Çanta yolda. Çanta yolda. Dikkat dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Çanta yolda. Çanta yolda. Dikkat dikkat.
Oo pislik.
Hazır mıyız? Ultim hazır. Dikkat dikkat. Bomba! Ultim hazır.
Lan öyle sürekli spam atmam. Ulti.
Dikkat dikkat.
Bak ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ultim hazır. Dikkat dikkat. Hazır mıyız? Ultim hazır.
Ben seni göreyim. Ben seni bir göreyim valla.
Dikkat dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız? Dikkat dikkat. Dikkat dikkat.
Bomba!
Eğlenmeye hazır mıyız? Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır. Çanta yolda.
Ah.
Dikkat dikkat. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ya.
Yüksekten uçan.
Ya sü- sürekli ulti basma Yunus.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece. Neyse, yeter herhalde ya.
Hayır bir dakika, harita değiştirme imkanımız var mı?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yok.
Ultim hazır. Dikkat dikkat. Çanta yolda.
Bu haritayı sen seç Yunus.
Çanta yolda. Dikkat Çanta yolda. Ultim hazır. Ultim hazır. Dikkat dikkat. Daha da kalmadı.
Bir dakika, ben harita değiştireceğim.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. İfadelerini al.
Arkadaşlar kazandım ez.
Savunucular kazandı.
İşte böyle.
Bana izleme, canımı sıkma benim.
Helal olsun size be.
Bekle.
Çanta yolda.
Git back, git back. <coughs>
Hocam.
Ben savunucu olacağım. Geç karşıya, bana ne?
Bak her şekilde şey yapıyor.
Ya geç karşıya. Tamam. Ha. Ah, ha, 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 ha.
Güzel. Hadi.
Bak seçtiğin karakteri değiştirmek yok. Haberin olsun.
Sen de ilk bir ulti açma.
Sen açıyorsun Yunus. Allah Allah.
Hadi bakalım deme takalım. Ya abla internetin çok kötü ya.
Ya o internetle alakası yok. Öf.
Hızıma yetişebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Bak. Hemen başlatma, işim var.
Ya yazık. <laughs>
Gümbürtüyle dibine kadar eğ.
Ultim hazır.
Hemen başlatma, ben dediğim zaman.
<laughs>
Hızlı ol. Rüzgar yolu göster.
Lan.
Bagaya girdim. Bir dakika.
Ya Yunus. Bak o başlatmayı bana sal.
Başlatma.
Da kendi başlattı.
Ne V S? Nereden V S atıyoruz biz?
E sen karışık dedin. Bir yer söylemedin ki ya.
Ben A demedim mi az önce?
Yo. Lan.
Dikkat dikkat.
Sen mi beni geçecektin?
Ya pusmuş oraya düdüklü tencere kapağı.
Zıplat. Hasar vurdu ya.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Başlatıyorum.
Ee, şimdi planımız ne?
Hayır.
Başladı.
Hayır.
Dikkat edin.
Bak Yunus Ghost'lar Ghost'ta bir yere geçmem. Kurmuyor mu buraya?
Dikkat dikkat.
Birazdan videoyu bitireceğim.
Spike yerinde.
Hatta şimdi bile olabilir.
Çakala bak çakala.
Al işte seni küçük sıçağın.
Ben çıkıyorum.
Ahmet bay bay.
Hadi bay bay.
Ar
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Yormamalarına bayılıyorum.
Görüşürüz. Bay bay.
bay bay.